Merhabalar Büyük Türkiye'nin YouTube ailesi ve Selçuk Bulut.
Evet.
Muhabbirin bu pazar günkü evinize konuk olduğu yayınına hoş geldiniz. Biz de merhaba. Çok moderatörlük işlerine sıcak olmadığım için bu tür şeyleri çok tuhaf karşılıyorum haliyle.
Alıştın tabii hazıra konmaya işte.
Aynen, ben Selçuk'u moderatörlükle uğraştırmayı severim ama bugün baktım ki bugünkü içerikte Selçuk'u konuşturmayı daha uygun gördüm. Yeter artık, hep ben konuşuyorum dedim. Sıkıldım. Nasılsın Selçuk'cum?
Teşekkür ederim Cem'cim. Cem Bey nasılsınız? Selamlar.
Selamlar. Evet. Selamlar kelimesini yasaklasalar Türkiye'de YouTube içeriği çıkmayacak.
YouTube biter. Net biter. YouTube içeriği
Yani "Hi guys bro" diye açıyorlardı bir zamanlar.
of çok kötüydü.
Ya.
Hele özellikle şeyler vardı. Neydi onların adı? Oyun oynayan YouTuber'lar. Hala varlar da.
Varlar.
Onların çoğu şeye kaçtı şimdi. Arkadaşımı kışkırttım videolarına kaçtılar.
Twitch. Ha. Ya da Twitch'te daha bilmiyorum.
Ha, Twitch'te küfürleşiyorlar millet.
Bir de başka yerlerde daha çok para kazanıyorlarsa. Neyse.
Tabii Twitch iyi para veriyor insanlara.
YouTube konuşacağız bugün. Özellikle Türkiye YouTube'unda sevdiğimiz içeriklerden bahsedeceğiz. Bunu konuşalım dedikten sonra ben fark ettim ki çok bir şey izlemiyormuşum Türkiye YouTube'unda. Sadece daha çok spor ve siyaset izliyorum. Bu kanalda da onları konuşmayı yasaklattığım için onlara girmeyeceğiz haliyle.
Evet. Spor yok bizde. Var aslında da sporun genel kültürü olarak mesela NFL videomuz var
Ya ben kanalı nitelikli tüketime
geçmek istiyorsun.
yani o evirmek istiyorum yanlış olur.
Aynı şekilde.
Evirmek istiyoruz.
Zaten baştan beri öyle.
Yani baştan beri bu şekilde devam ediyoruz ve Türkiye siyaseti ve sporu bize nitelikli tüketecek bir şey çok fazla sunmadığı için.
Güncel siyaset diyelim aslında. Tarihi konuşuyoruz.
Evet, yani evet, mesela bugünün siyasetini 20 yıl sonra temiz temiz konuşabiliriz. Ama o zamana Türkiye kalırsa tabii.
Net. Şey giriyormuş burada.
Dıbı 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 dıbı. O gece Kültür Üniversitesi'nin ışıkları sabaha kadar sönmemişti.
Ha bu arada teşekkür edelim. Bizi ağırladıkları için tasarım fabrikasına yeniden stüdyolarını kullanıyoruz. Devam edebiliriz Cem'ciğim.
Bu hafta izleyicilere de bir rehber olmasını amaçladığımız bir video çekiyoruz. Türkçe YouTube.
Türkiye'li YouTube'u.
Türkiye'li YouTube'unda nasıl demek lazım ya ona şimdi?
<laughs> Türkçe YouTube kanalları diyebilirim.
Türkçe içerik üreten YouTube kanalları bizim sevdiklerimiz ve nitelikli içerik ürettiğini düşündüklerimiz gibi bir rehber hazırlamak istedik.
Daha mantıklı. Hı.
Nasıl başlayalım Selçuk'cum? Hangi kanallarla başlayalım?
Ben şeyle başlamak istiyorum. Kendisiyle de karşılıklı takipleşiyoruz. Muhabbetimiz de güzel. Bir gün yolum tekrar Fethiye'ye düşerse kendisiyle tanışmak istiyorum. Tarih 101 kanalıyla başlamak istiyorum. Berkay Bey'in tarih hocası kendisi aynı zamanda. Adından anlaşılacağı üzere tarih içerikleri üretiyor. Ben kendisini Spotify'dan buldum. Tarih podcast'i dinlemek için. Yani ben Spotify'ı genelde tarih podcast'i dinlemek için veya işte günlük içerik dinlemek için kullanıyorum.
Ben gangsta rap dinlemek için kullanıyorum.
Hiç ya müzik dinleyemiyorum. Bende öyle bir sıkıntı oluştu. Neyse devam edeyim. Orada takip ediyordum. Bir güzel de içerikleri vardı. Sonra kendisi baktı ki Spotify'da beklenen değeri göremiyor. Yani maddi anlamda. Biz de biliyoruz, o yollardan geçiyoruz. Kendisi YouTube'a geçti. Daha iyi olduğu kanaatindeyim. Kısa sürede 10.000 takipçiye de geldi galiba. Az kaldı. Geçen sene açmıştı kanalı. Sonra hız verdi. Yani podcastleri oraya atıyordu. Sadece bir fotoğraf eşliğinde dönüyordu. Ses dönüyordu. O da çok hareket olmuyordu. Videolar geldikten sonra kanalı hızla büyümeye başladı. Güzel de konuları işlemeye başladı. Kısa sürede hak ettiği değeri de görmeye başladığını düşünüyorum. İnşallah daha da büyür kanalı. İyi de takipleşiyoruz. İyi de muhabbetimiz var. Kendisine buradan tekrar selamlar söylüyorum. Dediğim gibi tarih içeriği izlemek isteyenler, ilginç tarihi konulara merak edenler Tarih 101 kanalını takip edebilirler. Bu ayrıca vereceğim bu 5 listenin linkini de ben aşağıya bırakacağım. Açıklama kısmını bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz.
Tarih demişken geçenlerde bizim işte WhatsApp grubumuzda bir video paylaştı İhsan. Emrah Safa Gürkan'ın YouTube kanalında orada hangi filmde bu Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok filmini değerlendirdiği videosuna denk geldim.
Omnibus. Hı hı.
Ben de ilk defa izledim yani nasıl bir şeymiş diye. Sinema olunca tabii hemen bir tıklayayım dedim.
O da çok seviyor. Emrah Safa Gürkan da çok seviyor filmleri.
Hı hı.
Ya ilginç ilginç film önerisi falan yapıyor. Şaşırıyorsun bir tarihçiden. Ya tabii.
Yani izleyince ve nitelikli izleyince insan bir şeyler katıyor ve paylaşmak istiyor. Burada tabii ben şu itirazımı dile getireceğim. Size de yazdım orada.
Hı hı.
Yani çok fazla... Şimdi Emrah Safa Gürkan'ın kendisi zaten çok hızlı konuşuyor.
Çok hızlı ve çok hızlı düşünüyor.
Yani bu ama...
Çok hızlı.
Yani bunda problem yok. Fakat bir insan bir yorum yaptığında arada izleyicinin bunu sindirmesi ve dinlemesi için bir es verilmesi gerekiyor. Yani ben burada ne dinledim, ne anladım.
Hı hı.
Şimdi bunun esinin verilmiyor. Şimdi Türk YouTube'unda bu jump cut'ların moda olmasıyla böyle ababa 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 diye gidiyor. Şimdi bunu yapınca seyirciye düşünme ve ben burada şunu anladım. Ha bu bunu diyor. Ha burada bu var. Bak burada çok önemli bir şey söyledi. Yani orada milyonlarca insanın öldüğü bir savaştan bahsediliyor.
Hı hı.
Ağır bir şeyler var.
Hı hı.
Savaşın detaylarından bahsediliyor. Fakat seyirciye hiçbir düşünme payı verilmiyor. Yani bu da fazla bir tek taraflı akış oluyor. Yani video her ne kadar bir tek taraflı akış gibi gözükse de seyircinin de tükettiği bir şey.
Hı hı.
Yani bunun da bence çok fazla atlandığını düşünüyorum dinamizm katma açısından.
Zaten hızlı konuşan bir adam. Bir de üstüne jump cut koyunca, hani çıt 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 geçince iyice hızlı oluyor. Tamam, şey diyebiliriz. Günümüz tüketim toplumunda, özellikle YouTube tüketiminde hız çok önemli. Kendisi de hızlı konuşup hızlı düşünebilen bir insan.
Dediğine ben de katılıyorum. Hani bir karşılıklı bir kontrol etme ihtiyacı da hissediyor. Yani orada yanlış bir bilgi verdiğinde o yanlış bilgi ağızdan ağza yanlış gidebiliyor. Birkaç kere de oldu hatta kendisi de şey dedi, mesela örneğin bu programda bir bilgi veriyor. Devam eden öbür hafta ya ben bunu böyle söylemiştim de beni uyardılar sonra falan diyebiliyor. Ya aslında yanlışını düzeltebiliyor ama o anda ve bir sonraki programı izlemeyecekse bir insan o anda o yanlış bilgiyi alabiliyor.
Ya onda ya o olabilir. Biz de burada sonuçta yanlış bir bilgi verebiliriz, şey yapabiliriz.
Tabii canım. Hı.
Herkes verebilir. Ya mevzu yanlış. Evet, yanlış bilgi vermek de tabii önemli de.
Çok hızlı.
Seyircinin nasıl tükettiğini de, içeriği tüketmesinin de yönetilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani böyle yeni nesil böyle şey bağımlısı olduğu için dikkati dağılmasın, sürekli bir şey bombardımana basalım.
Olabilir. Ha evet.
Bu hoş bir şey değil. Yani bu ama tabii yeni neslin de içerik tüketme alışkanlıklarının çok kötü olmasının da ya da ona alıştırılmasının da bir etkisi.
Neyse.
Devam edelim ikinci sırada.
Devam edelim. Aslında bir tarih kanalı daha var. Ondan sonra bahsedeceğim. Üst üste tarih gelsin istemedim. Biraz da sizi düşünüyorum. Çeşitlendiriyorum.
Aynen.
Diyorum ki KALTChannel, yani Kalt. Ozan Akyol ve Erman Çağlar'ın çok iyi ikili olduğunu düşündüğüm iki isim. Bizim yaşlarda onlar da. Erman Çağlar'ın da bir tane oğlu var, Ferhan Çağlar diye. Onu da buradan tanıyoruz. Ve bunların ekibinde aslında bir de Hasan İnceler var. Ensesiyle meşhur bir arkadaşımız. Bunlar aslında müzisyen. Eskiden ya hala da müzik yapıyorlar ama daha çok şey babında hani biraz hobiye dönmüş gibiler. Artık şey gibi, stand-up gibi takılıyorlar. Kendi podcast serileri var. Ben genelde Spotify'dan takip ediyorum ama özellikle Ozan Akyol'un erotodidaktik hikayeleri çok hoşuma gidiyordu. Erotik hikayeleri kendi ses tonuyla okuyup, ya büyük ihtimal kendi yazıyor onda. Böyle ilginç bir kafası var. Yani çok ilginç bir ikili. Kalt için söylüyorum. Yani tabii Hasan İnceler falan da var. Ekip sadece ikisinden oluşmuyor. Ama çok enteresan ve ilginç tipler. Podcastleri olsun, işte bu bizim hikayemiz olsun, işte erotodidaktik hikayeler olsun, Malatyalıların ortak özelliği Malatyalı olması şarkısı olsun, birçok içerik var. Aslında meşhur olmalarını sağlayan içerik de şeydi, Kirli Konuşmalar diye bir podcast serisi, podcast de değil bir skeç serisi vardı. Ozan Akyol ve Erman Çağlar karşılıklı oturuyor. Bir tane daha arkadaşları vardı, onun şimdi adını hatırlamıyorum. Onun telefonda sexting dediğimiz uygulamayı arkadaşların yanında telefonda
Olgunlaştı mı meyvelerin? He? Toplayayım mı mahsulünü bu gece?
devam eden 5-10 dakikalık bir şeyden iğrenç sohbetin kahkaha attırarak izlettiği bir videoydu. Oradan aslında daha çok meşhur oldular diyebilirim. Sonra tabii Erman Çağlar'ın şeyde de yazması, Uykusuz'da da o sırada serisi vardı Uykusuz'da yazarken.
Uykusu hala çıkıyor mu?
Tekrar bir şeyler yaptılar ama çıkmıyor herhalde, bitti galiba. İşte onu kitaba çevirdi falan Erman Çağlar. İşte dediğim gibi çok iyi sohbetleri var. Hani bir şey vermiyor insana ama çok güzel eğlendiriyor. Takip etmenizi çok öneriyorum.
Yavaş yavaş da aslında Türkiye satımı halinde de tanınmaya da başladılar. Ya bir ufak bir şeyin arasından çıktılar galiba. Daha fazla insana hitap etmeye başladılar. Bakalım.
Yani bir şey ben bilmiyorum, şeyle mesela şeye benziyor mu? Mesela Cenk'lerde mi zamanda yaptığı programa, bir radyo programına benziyor mu mesela?
Gibi gibi. Gibi. Onun gibi
Yani neyle kıyaslayabiliriz yaptıkları içeriği?
ona benziyor. Hani paslaşmaları, birbirlerine sürekli tamamlamaları, devam etmeleri, zaten sürekli beraber hareket ediyorlar. Sürekli beraber yaşıyorlar gibi var. Bir ara öyleydi. Şimdi tabii biraz daha şeyler. Hele pandemi stand-up ya stand-up gibi aslında ama sohbet havasında oturup.
Stand-up. Yani stand-up bayağı popüler oldu. Özellikle pandemiyle birlikte stand-upçıların da YouTube'u daha etkili kullanmaya başlamalarıyla birlikte çok daha şey oldu.
Hı. Tabii. Hı.
Yani komedinin, gülmeye de ihtiyacımız var tabii.
Güldürüyorlar da, öyle de güzel içerikler yapıyorlar. Beğenerek takip ediyorum ben. Yani öneririm takip etmenizi. Dediğim gibi aşağıda açıklamalar kısmında ondan da linkini bulacaksınız.
Okey, devam.
Devam ediyorum. 49W. Bazen Fransa'da çekiyorlar videoları, bazen Türkiye'ye geliyorlar. Başarılı işler yapıyorlar. Siyaset, sosyolojik, felsefik konular üzerine bazen şey gibi, Fatih Altaylı gibi <laughs> hani bir showrunner arkadan soruyor, öndeki cevaplıyor.
Selamlar Selçuk Bey.
Cem Bey selamlar diye böyle yapıyorlar. Bazen bizim de yaptığımız gibi iki kişi kamerasının karşısına geçip tartışıyorlar. Merak ettiğiniz konulara en azından kendi perspektiflerinden güzel içerik, hani doyurucu cevaplar vermeye çalışıyorlar. Ben de kendilerini takip ediyorum. Başarılı da buluyorum. Bakalım daha ne kadar büyüyecekler, ne kadar ileri gidebilecekler.
Türkiye'nin mevcut durumunda bir seçim de yaklaşırken falan diye.
Of, hayır, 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 hayır.
<laughs> Peki, devam.
Devam ediyorum. Devam ediyoruz. Ayhan Tarakçı'dan bahsedeceğim. Kendisi aslında yıllar önce Donanımcı Baba kanalı olarak açmıştı YouTube kanalını. Sonra baktı iş çok büyüyor, ismine çevirdi. Mantıklı da oldu. Teknolojik, bilimsel, ne derler, komplo teorisi, eski tarihi bilimsel gelişmeler, uzay, aklına ne geliyorsa çok çeşitli bir bilim yelpazesi sunuyor Ayhan Tarakçı insanlara. Severek takip ediyorum ben. Anlatımı da güzel. Bazen böyle videolarda şey göreceksiniz izlediğiniz vakit. Aynı cümleyi üst üste kullanıyor. Cümleyi kullanıyor, sonra bir daha kullanıyor. Onu bilerek yapıyor. <laughs> Sonra gidip altına videonun şey yazmayın. Ha sen bunu az önce de söyledin demeyin. Onu bilerek yapıyor. Kurguda atmıyor. O kalıyor. Ama hani bu tarz içerik, bilimsel içerikler, bilim tarihiyle ilgili içerikler istiyorsanız, işte 2. Dünya Savaşı sırasında yapılan ilginç deneylerle ilgili bilgi istiyorsanız veya saçma sapan komplo teorilerinin neden gerçek olmayacağını merak ediyorsanız Ayhan Tarakçı'yı da takip edebilirsiniz.
Şey deyince ben de ya çok alakası ama tarakçı deyince aklıma şey geldi.
Tarcanlar oto ekspertiz videoları geldi mesela aklıma.
Evet, senden de o öneriyi alabiliriz.
Ben yani evet, yani Türkiye'de yani kendileri çok popüler oldu.
Belki Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami.
1 milyondan fazla takipçileri var ve Türkiye'de otomobil sektöründe yaşanan illegal aktiviteler hakkında bilgilendiren bir ekspertiz <laughs> kardeşimiz kendisi. Oradan ben bayağı, yani ben çok otomobilden anlayan bir insan değilim. Oradan bayağı bir şey öğrendim. O nitelikli bir, yani o resmen otomobil okur yazarlığı yapıyor. Yani işte ikinci el araba ya da hatta bazen birinci el arabalarda yapılan olumsuz şeyleri öğreniyoruz kendisinden.
Hı.
Ben mesela onu arada bir severek izliyorum.
Literatüre dirençle kandırma şeyini kattı yani. Ve adam çok iyi işini yapıyor. Şey diyor hatta bu üçkağıtçı galericiler veya üçkağıtçı satıcılar, bu hepsini söylemiyorum. Burada bu işi alnının akıyla yapan çok değerli insanlar da var. Ben Tarcanlara araba göndermem.
Ben onlardan değilim falan.
<laughs>
<laughs>
Ben arabamı Tarcanlara göndermem. Orası arabanın her tarafını söküyor. Tarcanlar ne diyor? Kardeşim işlem yapılmamışsa niye sökeyim?
Evet.
Bu kadar basit.
Ha, kardeşim.
Bu kadar basit. Neyse devam ediyorum.
Son olarak herhalde. Kaç oldu?
Bir tane sonradan aklıma bir kanal daha geldi aslında.
Okey.
Onu da söyleyeyim.
Bonus.
Bonus, onu da söyleyeyim. Sonra son tarih kanalına geçeyim. Orkan Varan. Daha önce Bilmemen Ayıp Değil sinema kanalıyla karşımızdaydı kendisi. Sonra kanalını Orkan Varan'a çevirdi. Bilmemen Ayıp sinema durmuyor galiba. Şimdi bakmadım. O kanalı taşıdı. Yeni kanalını taşıdı. Orada sinema içerikleri, Sinema 101 diyebileceğimiz işte sinema tarihinde çok sevilen filmleri, kişileri incelediği, araştırdığı bir kanal. Kendisini, Orkan Varan'ın kendisi bilmiyorum ama kızıyor mu bunu sorarım <laughs> şeyden, Instagram'dan sorarım da Recep İvedik 5'ten hatırlayabilirsiniz. Top sakalı var. Filmde tabii top sakalı yok. Oradan aa bu mu falan diyebilirsiniz ama kendisini oradan tanıyoruz. Buradan sevgiler, saygılar iletiyorum. Çok tatlı içerikler yapıyor sinema dünyasına dair. Sinema 101, yani sinemaya başlangıç, sinema izlemek istediğiniz filmlerin neresinden başlayacağım diye düşünüyorsanız Orkan Varan'ı da takip edebilirsiniz. Bu da bir öneridir size.
O zaman son olarak da
Son olarak da Lex Historia kanalından bahsedeceğim. Burada kendisini de konuk etmiştik Mustafa Bey'i.
27 Mayıs üzerine bir video çekmiştik.
61 Anayasasını konuşmuştuk kendisiyle. Tarihi konuları çok güzel ele alıyor. Eleştirel bir gözle ele alıyor. Her taraf, hani iki taraftan da bakmaya çalışıyor. Hem örnek atıyorum İsrail, Arap, Filistin sorununa hem İsrail tarafından bakmaya çalışıyor, hem Filistin tarafından bakmaya çalışıyor. Millet de adamı eleştiriyor. Neymiş efendim? Yok sen Arapçısın, yok sen İsrail tutuyorsun. Halbuki adam iki taraftan da bakmaya çalışıyor. Yani bu özlediğimiz bir şey.
İlla bir taraf olmak zorunda değiliz tabii.
Özlediğimiz bir şey aslında. Ortada durup bir şeyleri analiz etmesini beklediğimiz insanlar sürekli birileri bir yerden çekiştiriyor olayı. Kendisinin genel kültürde yüksek. Sürekli linç ediliyor <laughs> Twitter'da. <laughs> Neden sen benden değilsin? Sen bunu nasıl dersin? Sonuçta o da seviyor. Mr. Chaos diye takılıyor ortada bazen. Hani sürekli beni linç edin diye dolaşıyor.
Bir tane de videosu vardı. Türkiye'de siyaset yapmak isteyen benim üzerimden yapsın, net iktidarı alır diye çok komik bir videosu vardı. Onu da üstüne eklerim izin olursa. Beğendiğim, takip ettiğim, en azından zaman zaman iletişim halinde olduğum bir kanal. Severek de takip ediyoruz. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum. Kanalımıza da katıldığı için teşekkür ediyorum. Bu videoyu da nasıl koyacağız ki? Şuraya, buraya yok. Şimdi şöyle şuraya koyacağım.
Ortaya.
Şuraya doğru ben koyacağım. Onu oradan 61 Anayasası'nda merak edenler oradan izleyebilirler.
Böyle. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Benim de yani ben genelde yani şimdi herkese böyle Cüneyt Özdemir ya da Fatih Altaylı izleyin demeyeceğim.
Ben de şu anda takip ettiklerim bu kadar yani. Oğlum.
Ama mesela YouTube'dan çıkışlar da oldu. Yani son olarak ona da değinelim. YouTube'da popüler olup da örneğin Hasan Cankaya YouTube'da popüler olup Exxen kanalına transfer oldu.
Hı hı.
Acun'un platformuna, Acun Ilıcalı'nın. Oğuzhan Uğur ondan sonra ikinci sıradaydı.
Hı hı.
Ki kendi de bundan bahsediyor. İşte Hasan Cankaya hep beni geçiyordu. O gitti. Ben hep birinci olmaya başladım. Şimdi o da gitti.
Hı hı.
O da Gain platformuna taşıdı içeriklerini, mevzular ve açık mikrofon ve falan.
Hı hı. Açık mikrofon.
Böyle bir yani çünkü YouTube çok böyle kazandıran bir platform değil. Belki öyle çok geniş yaygın bir kanı var şeylerde, özellikle yani uzun video izletmekte çok böyle büyük para kazandırılıyormuş gibi. Ama çok öyle bir durum yok tabii yani.
Şey sıkıntısı var. YouTube'da Türkiye'de çok fazla kazanıyorsun ama mesela Amerika aynı içeriği, örnek veriyorum 3 milyon izlenen bir videon Türkiye'de X lira kazandıysa Amerika'da bu daha fazla oluyor. Dolar bazında, hem dolar bazında hem de Amerikan yasalarıyla alakalı veya yurt dışında başka bir ülkeyle alakalı. Hal böyle olunca insanlar YouTube'dan çıkmaya başlıyor. Daha iyi kazandırabilecek yerlere gidiyor. Ayrıca bu paralı platformlar daha özgürlükçü olabiliyor. YouTube'da atıyorum Adolf Hitler'le ilgili bir içerik. Mesela ben bunu söylerken bile şu anda bir otokontrol yapıyorum. Acaba bu YouTube buradan bunu çekip de bizim videoyu banlar mı diye. Herhangi bir övücü bir cümle değil.
Yapabilir.
Adamı yermeye çalışsan bile oradan onu cımbızlayıp senin kanalını şey yapabiliyor yani.
Evet ya da müstehcen kelimelerde, şeylerde vesaire.
Hı hı hı.
Yani bu bir tane Avustralyalı ofansif komedi konuşan bir tayfa var.
Çok kısıtlıyor insanları.
Onların şeylerini izliyorum. Yani sözleri şey yapmıyorlar. Yani konuşmada şey yapıyor ama videonun üzerine altyazı geçtikleri şeyleri, altyazıların tamamını şey yapıyorlar.
Banlıyorlar.
Mesela sansürlüyorlar.
Hı hı.
Yani örnek şimdi yani söylemeye gerek yok. Şimdi İngilizce küfür edemeyeceğim yani. <laughs> Neyse.
Amerikalıların bir lafı var, bildin mi? Neymiş o?
<laughs> Gibi.
Bak burada bile kendimi engellemek zorunda kaldım.
Helal olsun. Bu haftalık bu kadar. Selçuk'a teşekkür ediyorum. Bizi Türkiye içinde içerik üreten Türkçe, Türkiye'li YouTube kanalları hakkında bilgilendirdiği için.
Türkiye en
Gelecek hafta tekrardan görüşmek üzere. Hoş pazarlar dileriz.
like atıp abone oluyorsunuz. Videoların bilgilendirmesini açıyorsunuz, zilini. Çiki çiki yapıyorsunuz. Görüşüyoruz bir sonraki bölümde.